1461 Trabzon'un kalesini Ömer Kahveci koruyacak. Savunma dörtlüsü Erkan Tarık Tahacan Hurşit olacak. Onların hemen önünde Abdurrahman Emir Alagöz görev yapacak. Orta alanda ise Hakan Yeşil olacak. Tunahan ve İlhan Depe kanatları hareketlendirecek. Batuhan Kör Atabey'e gol yollarında destek verecek. 1461 Trabzonspor'un teknik adamı Sait Karafırtınalar. Zorlu, çekişmeli, bol gollü, bol pozisyonlu bir maç olması en büyük dileğimiz ve zorlu 90 dakika başladı. Keyifli seyirler. Dakika 4. Emir orta ceza sahasına, Tarık kafayı vurdu. Topu dışarıya gönderdi. Tarık Tekdal 3 golü var ligde. Takımın en golcü ismi Batuhan Kör. Şimdi 1461 etkili geliyor. Orta ceza sahasına Atabey vuramıyor. Hurşit'te kaldı. Hurşit vurdu. Top doğrudan dışarıya gidiyor. Hurşit Taşçı. Derin bir top. Batuhan top istedi. Batuhan'a verdi. Batuhan önünde geniş hareket alanı vardı. Şimdi Fahrettin orta ceza sahasına. Kafa, kaleci, ikinci pozisyon. Top dışarıya gidiyor. Recep'le gole çok yaklaştı konuk ekip Ankaraspor. Yerden şut şansı, derin bir top, bir vuruş, az farkla top dışarıya gidiyor. Batuhan Kırdaroğlu. Recep döndü sol tarafa. Cenk. Kaan şut şansı, Kaan vuruşunu yaptı, kaleci Ömer Kahveci. İki güzel hareket. Tunahan şut şansı, Tunahan vurmadı, verdi Batuhan. Batuhan rakibinden geçti, orta şansı, orta yerden kaleci Anıl Ata. Şimdi çizgiye paralel bir top, Recep Taşbakır nefis sıyrıldı Tarık'tan. Recep kendisi gitti. Recep, Hakan Yeşil arkasında bir dokunuş ve top ağlara gidiyor. Gol! Ömer atıyor. Dakika 27. Ankaraspor golü buluyor değerli futbol severler. İşte pozisyon, gol pozisyonu ekranda. Ömer boş kaleye zorlanmıyor, topu ağlara gönderiyor. Şimdi Batuhan Kırdaroğlu. Savaş. Fatih. Baskı geldi, kaybetti Fatih. Atabey Çiçek. Atabey geçerse tehlikeli olabilir. Emir desteğe geldi. Atabey, İlhan, İlhan Depe. Karşı karşıya.
İlhan Depe! 1461 Trabzon beraberliği buluyor. Dakika 30. İşte pozisyon bir kez daha ekranda. İlhan Depe. Beraberlik golünü buluyor 1461 Trabzon. Gol pozisyonu bir kez daha ekrana gelecek. Değerli seyirciler. Atabey nefis taşıdı. Pasını da verdi. İlhan Depe kalecinin sağından topu filelere gönderdi. Batuhan sıyrılırsa tehlikeli olabilir. Fahrettin'den sıyrılamıyor. Ama hatalı bir pas geldi. İlhan Depe ceza sahasına doğru gönderdi. Bir vuruş! Kaleci harika çıkardı. Hakan Yeşil'in vuruşu, Anıl Atan kurtarışı. Dakika 35. İkinci gole çok yaklaştı ev sahibi 1461 Trabzon. Abdurrahman Emir ceza sahası dışına doğru sol ayak. Hurşit vuruşunu yaptı, köşeden çıkardı Anıl. Atak devam edecek. İlhan orta, kafa Tarık, top dışarıya gidiyor. Oyun zaman zaman tempo kazanıyor. Hurşit Taşçı kafasını kaldırdı. İçeriye gönderdi. Atabey dokunamıyor. Batuhan! Batuhan Kör! Bu vuruş tribünleri ayağa kaldırdı. 39. dakikada ikinci gole çok yaklaştı. Batuhan Kör. Orta şansı. Şimdi Kaan orta ceza sahasına Ömer çıktı. Boşa kaleye doğru yönelen top dışarıya gidiyor. Frene bastı Fatih. Batuhan savunmanın gerisine doğru. Kaan Baysal orta şansı. Orta ceza sahasına kafa vuruşu. Ömer, top dışarıya gidiyor. Çok tehlikeli geldi bir kez daha Ankaraspor. Kaan Baysal'ın ortası tam adrese teslimdi. İlk yarı buraya kadar diyor Adnan Deniz Kayatepe. İlk yarı bir birlik eşitlikle sona eriyor. Köşe vuruşunu kullanacak ev sahibi Trabzon. İlhan Depe. İlhan bastı, çekti, ortasını yaptı. Kafa! Savunma çıkartıyor bunu. Erkam uzaklardan vurdu. Top dışarıya gidiyor. Şimdi İbrahim Sürgülü yükseklik kazandırdı. Hurşit indirdi.
Kerem Baykuş araya girdi. Kerem nefis bir pas. İlhan Depe ceza sahasına girdi. İlhan yerden paralel bir top. Atabey dokunamıyor. Tehlike geçmiş değil. Erkan ceza sahasına doğru. Top dışarıya gidiyor. Anıl Ata acılar içinde yerde. Şimdi Kerem mi Emir mi? Kerem vuruşunu yaptı. Barajdan döndü. İkinci vuruş. Sekti top. Bir vuruş. Tahacan Velioğlu ikinci golü buluyor. Ev sahibi 1461 Trabzon. Golü bir kez daha izleyeceğiz. İşte Tahacan Velioğlu tam köşeye gönderdi. Atabey, Hakan 4'e 3 yakalandı savunma. Hakan kendisi gitti. Recep karşısında Hakan pasını verdi. İlhan Depe topla buluştu. Orta şansı. İlhan Depe orta ceza sahasına Batuhan! Batuhan Kör! Şimdi Kerem Baykuş'la köşe vuruşunu kullanacak. 1461 Trabzon kavisli bir top. Ön direğe doğru. Tarık! Tarık, Tarık, Tarık! Tarık Tekdal! Savunmasından geldi. Golünü attı Tarık. 3-1. İşte gol. Kerem köşe vuruşunu kullandı. Tarık'ın önünde kaldı. Tarık tek dokunuş ve top ağlarda. Tarık Tekdal. Alihan nefis sıyrıldı. Alihan kendisi gitti. Önünde geniş bir hareket alanı var. Pasını da verdi. Kerem Baykuş yetişebilecek mi? Yetişti. Kerem sıyrıldı. Ceza sahasına girdi. Kerem, Kerem vuruş. İkinci pozisyon. Top ağlarda gol. İlhan Depe. İlhan Depe. Kerem Baykuş. Resmen savunma bayıldı bir anda. İşte Kerem burada taşıdı İlhan Depe. Boş kaleye topu gönderdi İlhan. Ve mücadele sona eriyor değerli futbol severler. Kazanan ev sahibi takım 1461 Trabzon.